Evet, tekrar merhaba arkadaşlar herkese. Berkehan ben. Şu anda size Çıralı Olimpos plajını çekeceğim. Evet, plaja doğru inen yol. Plaja Çıralı tarafından inen birkaç tane yol var. Ee, bu birinci yol Olimpos sınırına iniyor. Ondan sonra ikinci yol e, direkt Çıralı sahilinin restoranlarının olduğu bölüme iniyor. Üçüncü yol ise Karaburun plajına doğru gidiyor. Evet, gidelim bakalım. Bu köprü de yeni yapıldı bu arada. Evet, görmüş olduğunuz üzere Çıralı sahiline geldik arkadaşlar. Şimdi şöyle göstereyim size. Bakın, uçta gördüğünüz kısım Karaburun. Oranın arka tarafında maden koyu var. Ee, burası Çıralı Deresi'nin denize aktığı yer. Evet. Şu karşı taraf, karşı uç. Ee, en uç. Buranın ismi Çamlıburun. Oranın arka tarafında ileride Ceneviz Koyu var. Burası da Musa Dağı. Musa Dağı'nda vakti tarihinde Renault Toros'un reklamı çekilmişti yıllar önce. E, helikopterlerle bırakmışlar. Ondan sonra reklam çekimini o şekilde yapmışlardı. Çıralı Deresi'nin denize aktığı yer. Şu anda dere kuru. Alttan bir akış var ama karşıda yeni yapılan köprümüz. Derenin olduğu kısım bu plajı ikiye bölüyor. Çıralı Kemer'e ait, Olimpos Kumluca'ya ait ve arayı bu dere bölüyor işte. Burası tam sınır. Buradan itibaren Kumluca diye geçer. Biraz Olimpos tarafına doğru yürüyelim hadi. Evet, maalesef üzülerek söylüyorum ki aslına bakarsanız burada ateş yakmak yasaktır. Fakat yakılmış. Ee, arkadaşlar buraya gelecek olanlara tavsiyem lütfen burada ateş yakmayın. Çünkü burası karettaların yumurtlama alanı olduğu için burada ateş yakmamanızı rica ediyorum. Ve yerler sigara izmariti olduğu gibi ve çöpler var. Sırf burası için değil her yer için geçerli. Bir şehrin göbeğinde de yaşıyorsanız her tarafta çöp kutusu var. Rica ediyorum lütfen çöp atmayın. Yani çünkü bu doğa hepimizin birkaç sene sonra, birkaç seneler sonra e, bu doğa maalesef çöpten geçilmeyecek. O yüzden bu konuda lütfen duyarlı olalım. Çevremize de sahip çıkalım. Evet, e, kaplumbağa yumurtalarını tespit ettikleri zaman üzerlerine bu kafesi koyuyorlar korumak amaçlı. Kamp yapmak yasak. Çıralı Deniz Kaplumbağası yuvalama alanı. Bir de tanıtım alanı var beş yüz metre ileride. Ve bu plajda ateş yakmak da yasak. Olimpos'a doğru ilerliyoruz. Burada iki tane restoranımız var. Yavuz Restoran. Bir de Merhaba Otel Restoran var. Evet, deniz kenarına doğru indik.
Evet, Olimpos'a doğru vardık. Buralarda bir kayalık var. Kayalığın üzerinde eski tarihi bir yapı var. Biraz daha gidelim ve Olimpos'un içine doğru girelim bakalım. Yazın burada oturanlar dikkat. Buradan yamaçtan kaya düşebilir. Aman ha. Yazıyor zaten. İşte Olimpos'un girişine kadar geldik. Bakın. İçeri doğru biraz gidelim bakalım. Evet, burası Olimpos'un antik kenti. Burası Olimpos'un giriş kısmı. Ve burası da Olimpos Deresi. Ve ördekler. Şu, e, şu doğanın güzelliğini görüyor musunuz arkadaşlar? Ne kadar harika. Doğanın güzelliklerine gerçekten aşığım. Çok fazla içeriye doğru girmeyeceğim. Evet, e, Çıralı sahiline doğru tekrardan yürüyüşe çıktık. Yürüyoruz şu anda. Bakın. Karşımızda Tahtalı Dağı. Bu dağın diğer ismi Olimpos. Olimpos e, Yunanca'da Uludağ demektir bu arada. Şimdi plajın en uç kısmına gideceğiz ama hava kararmak üzere ve zamanımız olmayabilir. Onun için arabayla gideceğiz.
İşte burası Karaburun dediğimiz yer ve Çıralı plajının sonu. Evet, işte plajın sonuna geldik. Evet arkadaşlar, Çıralı plajını gezdik. Daha restoranların olduğu bölümü henüz gezmedik ama artık restoranlar kapalı olduğu için onu bir sonraki yaza nasip olursa, kısmet olursa erteleyeceğim. Yani burada neler hissettiğimi size anlatamam. Ya buraya gelip yaşamanız gerekiyor ama buranın kışı hakikaten ayrı bir güzel. Yazı apayrı güzel. Yazın oldukça kalabalık oluyor. Birçok civar yerlerden akın akın insan geliyor. E, bu arada size Çıralı'da yaşadığım bir güzelliği anlatmak istiyorum. E, bir gün denk geldi. E, uyanmıştım. Erken saatte bahçeye çıktım, evimin bahçesine. Gün henüz ışımamıştı. E, bir anda sanki böyle birisi böyle bir şalteri kaldırdı. Gün ışımaya başladığı vakit tabii. Sanki bir an böyle birisi şalteri açtı ve böyle doğadan kuş sesleri, böceklerin sesleri yükselmeye başladı. Yani doğanın uykusundan uyandığını burada hissetmiştim. Gerçekten çok güzel bir duyguydu. E, kanalıma abone olmayı unutmayın, ihmal etmeyin lütfen. E, ve videolarımı beğenebilirsiniz. Herkese hayırlı günler.